Koşa. Adam döküyor abi. Sinirlenme.
He? Niye mi döküyorsun?
Abi göster göster.
Abi Müslümanlara eziyet yapıyor ya bu Amerikalılar.
Delirdi de.
Onlar için.
Çok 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 ses.
Her yeri karıştırıyorlar. Suriye'yi. Ondan sonra Mısır'ı. Yazık günah değil mi oradaki Müslümanlara? Ha bunlara paralarıyla şey yapıyorlar işte.
Duvarları da çek ya. Duvarlar rengarenk.
Niye döküyorsun abi, bir açıklama yap.
Ha onu siz altına yazın işte.
Videoda açıklama yap da.
Mısır'daki Müslümanlara eziyet yaptıkları için.
Suriye'de, Mısır'da,
Suriye'deki, Mısır'daki Müslümanlara eziyet yaptıkları için ben de onların malını böyle eziyorum abi.
görüyor musun? Eziyor.
Yazın abi bunu, buyurun.
Diğer çuvalları da çekebilirsin. Adam sabahtan beri döküyor. Dökeceğim diyor. Param yettikçe dökeceğim diyor. Paramın son damlasına kadar diyor. Gör bak bunlar ha. Sen abi gör. Sen gel.
Cezalandıracak görebiliyor musun böyle hatalı böyle?
Mustafa Bey Müslümanların yanında. Ezilenlerin yanında. İsrail'e boykot. Her gün mermiyi yere döküyor. Şu an mermileri yere döküyor. Ne gazı oğlum ya? Yaşasın Müslümanlık diyor.
Furkan hadi yeter gidelim.
Neyse atın da benim orada da
Neyse atmam ya. Bir tanesini ver de içelim de.